Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün HTML CSS derslerimizin bir yenisini çekiyoruz. Bu derste text şekillendirmelerini göreceğiz. Bir div etiketi açıyorum. Bu arada bu dersi iki part şeklinde çekeceğim. Derslerin üstünü çok uzatmamaya çalışıyorum. Çok sıkmaması açısından, odağınız dağılmasın diye. Lorem 6 yazıyorum. Bundan birkaç tane açacağım. Lorem 6 şeklinde. Aşağı iniyorum. Lorem 6. 4 paragraf açacağım totalde. Önceki derslerde yaptığım gibi mesela hepsine background color tanımlaması yapıyordum. Hepsine bir metin şekli tanımlıyordum. Hepsine bunu yapmayacağım arkadaşlar. Çoğunu yapacağım ama hepsine yapmayacağım en azından. Hemen bir class tanımlaması yapıyorum. Hemen buraya 1 yazalım. Class isimlerini her zaman hatırlayacağınız şekilde koyun. Çok zor bir isim koymayın. Çünkü yeri gelecek başka sayfalarda da çağıracaksınız. 2 yazıyorum. 3 yazıyorum. Buraya da 4 yazıyorum arkadaşlar. Şimdi yandan gördük. Her zaman geldiği gibi. Default ayarlarında geldi. Yani sola yaslı şekilde geldi. Şimdi ben bu default ayarlarıyla oynayacağım arkadaşlar. Yukarıya gidiyorum. Class'ı nasıl çağırdım kısaca bir hatırlatmak istiyorum. Nokta koyuyordum ve sadece class'ımın ismini yazıyordum. 1 yazıyorum mesela. Bir süslü parantez açıyorum ve otomatik olarak artık bu class'ı çağırmış oluyorum. Ben o class'a bir özellik vereceğim. Bir stil parametresi tanımlıyorum hemen. Şunu bir kapatalım. İçine giriyorum. Class'ımı çağırırken nokta 1 yazmam yeterli oluyor. Süslü parantezini açıyorum. Az önce stil parametresini koymayı unuttum. Class'ı çağırırken noktasını koydum. 1 yazdım. Artık class'a eriştim. Class'a şekil verebiliyorum. Text align diyorum. Zaten en çok bildiklerimizden biri bu, center deyince ortalıyor bizim için. Mesela 2'yi çağıralım. Nokta 2 yazalım. 2'ye erişeyim bir de. Onun süslü parantezini açalım. Text align diyelim. Benim için onu mesela right, sağa yaslasın. Artık sağa yasladı. Ve text align sol verelim. Default olarak sol geliyor zaten. O yüzden bu kodda hep birine yaptım hepsine yapmayacağım diyorum. Çünkü mesela şu an 3'te bir farklılık görmeyeceksiniz. Ben yazacağım. Çünkü default olarak zaten sola yaslı gelmiş. Ve biz tekrardan diyoruz ki sola yasla. Mesela left. Tekrardan sola yaslı şekilde geldi. Peki hocam, bundan galiba 2 ders önce olması lazım. Bir kod satırında iki tanesini aynı anda kullanınca tekini okudu. Aynı kodu iki kere yazarsanız arkadaşlar farklı şekillerde. Mesela text align center ortalı dedik. Burada da text align şunu diyorum. Parametre seçiyorum. Style diyorum. Text align diyorum. Ve burada da right seçiyorum. O zaman kodunuza en yakın olanı okuyacaktır. En yakın olanı alır arkadaşlar. Buradakini sileceğim ama siz buraya right derseniz yukarıdaki center'ın hiçbir anlamı kalmaz. Okumaz onu. Geçen ders zaten böyle bir şeyle karşılaşmıştık hatırlıyorsanız.
Şimdi bunu siliyorum. Text align konumlandırmaydı. Zaten bunu çok önceki derslerimizde görmüştük. Şimdi bir decoration'ı verelim. Şuraya yazıyorum. Text yazıyorum. Zaten ikinci satırda da o çıkıyor. Overline diyorum. Burada üst çizili geliyor. Diğerini underline yapalım. Alt çizili gelsin. Text decoration. Underline veriyorum. Burada alt çizili geliyor. Bir de üstünü çizelim. Bu sefer de dördüncüyü çağıralım. Şuraya nokta 4 yazıyorum. 3, 4 tane paragrafında dolansın diye. Text decoration diyorum. Bu sefer de buna line diyorum. Fark ettiyseniz tam üstü çizili demeyelim. Şöyle söyleyelim. Metni tam ortadan çiziyor şeklinde dememiz daha doğru olur. En son ders bittikten sonra özetleyeceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar buraya kadar gördüğümüz kısımda üstünü çizdik, altını çizdik. Metni ortaladık, sağa sola kaydırdık. Bir de şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Text transform var. Dönüşüm demek. Şimdi metinlerde siz her zaman şu lorem, i'yi büyüteyim, doların d'sini büyüteyim, s'ni, öyle bir şey yok arkadaşlar. Yani bu çok büyük vakit alır. Yaparsınız tabii ki. Yapmak da bir tercihtir. Ama kısa yollar olan şeyler var sonuçta. Lowercase dediğim zaman sadece pardon. Lowercase tüm harfleri küçültüyor arkadaşlar. Şu hepsini büyütecek. Text transform diyelim. Capitalize dediğiniz zaman sadece baş harfleri büyüyecek. Burada bakın hepsi küçüldü. Burada sadece baş harfleri büyüyor. Şimdi diğerine gidiyorum. Text transform diyorum. Upper. Burada da tüm harflerini büyütüyor arkadaşlar. Yani transform dönüşüm. Buna dönüştür diyorum. Tüm harflerini büyüt. Sadece baş harflerini büyüt. Sadece baş harflerini küçült şeklinde oluyor. Hepsini birbirine bir şekilde ayarlamasını yapıyor. Peki bizim bir özelliğimiz daha var. Uppercase'de biraz daha oynayalım. Aşağı iniyorum. Mesela şimdi text indent'i göreceğiz. O da ne kadar içeriden yazmamız gerektiğini bize söyleyecek. Şuraya hemen bir yazalım. Text indent. İçeriden 100 piksel içeriden olsun mesela. 100 piksel içeriye gidiyor. Normalde bunu 10 piksel falan verebiliriz tabii ama biraz daha belirgin olsun diye 100 piksel veriyorum ben. Yani derslerde biraz daha fazla kullanmaya çalışıyorum. Şimdi kelimeler arası boşlukları falan ayarlayalım o zaman. Şimdi mesela aşağı inelim. Word spacing diyorum. 20 piksel. 20 piksel bir boşluk oluştu kelimeler arasında arkadaşlar. Bir de bunu harfler arasında yapsak. Ya ben harflerin arası da boş olsun istiyorum. 4 üzerinde artık oynama yapmıyorum. Çizdim zaten üstünü.
Letter diyorum. Letter spacing. Ondan arasında 100 piksellik bir boşluk ver. Mesela. 100 piksel vermeyelim. İnsaf olup 10 piksel verebiliriz. 10 piksellik bir boşlukluk verdi. Kelimelerin arası için word diyorum. Harflerin arası için de letter diyorum. Şimdi text align metini hizalamak için kullanıyoruz arkadaşlar. Kısaca bir özetleyeyim. Text decoration metni üstünden, altından veya ortasından çizmek için kullanıyoruz. Text transform kapitalize ederken kelimelerin baş harflerini büyütüyoruz. Lowercase derken bütün harfleri küçültüyoruz. Uppercase derken de bütün harfler büyük olacaktır diyoruz. Şimdi capitalize ve uppercase'in farkı da şu zaten. Bir tanesi sadece harflere hitap ediyor. Bir tanesi tüm harflere hitap ediyor. Baş harflere değil yani. Text indent var. Paragrafın ilk cümlesini içeriden başlatmak için kullanıyoruz. Word spacing kelimelerin arasında boşluk. Letter spacing de harflerin arasında boşluk vermemizi sağlıyor. Bakalım başka neler yapabiliriz. Mesela başkaları üzerinden de oynayalım. Buna da letter verelim. Ya da line height verelim. Buna kaç verelim? 50 piksel verelim. O çok oldu. 2,5 piksel verelim. Aradaki boşluğu ayarlamış oluyorsunuz. Ya bunun üzerine oynayabilirsiniz. 20 derseniz bu kadar büyür. 2 derseniz böyle olur. 7 derseniz böyle olur. Bu da direkt satırlar arasındaki boşluğu ayarlatıyor. Arkadaşlar bu ders için diyeceklerim bu kadardı. Bir sonraki dersimde çok kısa bir ders olacak. Bunun biraz devamı niteliğinde olacak. Dersin süresini çok uzatmamak için. Şimdi şu anlık herkese başarılar diliyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere.